Merhabalar sevgili Sihirli Bohçamız YouTube takipçilerimiz. Bugün sizlere e, bu ayki emeklerimizi, yani bu ayki havlu çalışmalarımızı, havlu modellerimizi göstermiş olacağım. Yakın çekimle göstereceğim ben size birazdan. E, böyle çok e, farklı, özel, bir kısmının tasarımı bize ait, bir kısmı diğer arkadaşlarımızın da yaptığı modeller üstüne çalıştığımız işlerimiz. Tabii bizi Instagram hesaplarımızdan, e, Sihirli Bohçamız, Sihirli Bohçamızdan ve Sihirli Alt Lifler hesaplarımızdan Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. E, satın almak isteyenler için de ulaşılması gereken sayfalarımız bu sayfalar. Şimdi ben size e, göstermeye başlayacağım işlerimizi. Ama tabii öncesinde bir hatırlatma yapayım. Eğer Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak e, kanalımıza abone olabilirsiniz. Haydi şimdi başlayalım bu güzellikleri yakından görmeye. Evet, hemen başlıyoruz. Şimdi ilk olarak başlamak istediğim modelimiz tabii bizim tasarımımız olan ve e, çok sevilen, bizim de çok severek yaptığımız, sevgili Çay Güzelimizin çok severek yaptığı modellerimizden biri. Ben hep söylüyorum, sayfadaki işler e, kuzenlerime, yengemlere, teyzeme, e, biz ailece <laughs> çalışıyoruz ve bu kadar güzellikler o şekilde çıkıyor. Yoksa bir kişinin e, bir ay içerisinde tabii ki yapabileceği şeyler değil bunlar. Şimdi gala tasarımı Çay Güzelimize aitti. E, biz daha öncesinde hardal rengini yapmıştık. Yani bunu. Öncelikle ondan başlayalım. Şimdi bu ay e, çok sevilince ve hardal <laughs> rengine de çok yakışınca biz tekrar bu renkle de çalıştık havlumuzu. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle üçlü bir e, gala çiçek motifiyle yapılan şahane bir e, çalışma. Şu şekilde biz çiçekleri yan e, biçimde diktik havlumuza. Arka tarafında da yine beş tane gala çiçeğimiz var. Ön tarafında da bir büyük dilim ve yanlarda ikişer küçük dilimi söz konusu. Şöyle gala modelimizin. Tabii gala modelini çok sevilince e, bu rengiyle de yaptık. Bu desen havluya çok yakıştı. Havlunun markası Gonca. Soranlar olacaktır muhtemelen. Yine şöyle göstereyim size. Hatta şöyle biraz yakınlaştırarak da göstereyim. Böyle bir çalışma. Renkleriyle çok güzel oldu. Yine arka tarafında aynı şekilde çalıştık. Galanın tasarımında. Bir müşterimiz de bu ay e, çok sevince galayı yastık kenarına, yastık ucuna dikmek için e, bizden yastık kenarı e, olarak istedi. Biz sadece böyle bir çalışma yaptık. Bu havlusuz müşterimizin isteği üzerine hazırlanan bir çalışma. İki tane yaptık tabii. İki havluluk. Şimdi yeni bir modele daha geçelim. Hemen tabii bunları kenara almam gerekecek. Ee, şöyle yapacağım. Diğer tarafa attım. Hemen bir diğer çalışmamıza geçelim.
Şimdi yine bu ay çok e, <laughs> sükse yapan e, özel işlerimizden biri. Tabii şu şekilde göstermem sanırım daha mantıklı havlumuzu. İki tarafını da görünmesi açısından. Bu havlumuzda da zambak çiçeklerini kullandık. Güpürlü havlu modelimize yaptık bunu. Çift taraflı olarak tabii ki çalıştık. Bizim bütün işlerimiz öyledir. E, ama e, bu ayki çalışmalarımızda, yani yeni çalışmalarımızda modeli farklı bir şekilde daha ele <laughs> alacağız. Çünkü bu şekilde gerçekten çok ağır bir çalışma oldu. E, bir tık daha farklılaştırıp yenisini yapacağız. Şöyle yakından da göstermiş olayım size. Böyle üç kat bir çiçek konseptiyle şahane özel bir çalışma oldu. Çeyizlerde farklılık yaratmak isteyenler için e, tercih edilecek bir e, model. Bu da e, bizim bu ayki özel işlerimizden ve fikirlerimizden biriydi. Hemen bir diğer modelimize daha geçmek istiyorum. Daha öncesinde farklı renklerini yapmıştık. Çokça yaptık hatta biz bu modelimizi. E, morda yapmıştık, mavide yapmıştık, mavinin farklı tonlarında yapmıştık. Bu sefer de böyle pembelisini yapalım istedik. Bu havluya da çok yakıştı. Zaten yakışacağını e, düşünerek buna da o modeli mi çalışsak demiştik. Yine iki taraflı e, yapılı işlerimizden tek tek söylemek istemiyorum. Bizim bütün işlerimiz çift taraflıdır. Şu şekilde yakından da göstermiş olayım size. Tek tarafında beş tane motif kullandık biz. Yani e, el havlusunda toplam on tane motif var. E, bunun mutfak havlusu da var. Takım olarak çalıştık bunu. Şimdi Sihirli Bohçamız Instagram hesabımızda tabii ben gün içerisinde bir ya da iki tane görsel <laughs> paylaşabiliyorum ve bütün işlerin e, paylaşımı, aktarımı uzun sürecek diye ben YouTube'da böyle derleyip toplayıp bir video çekmek istemiştim size. Bu havlumuzu da hemen kenara alalım. Yeni bir havlu çıkartayım size. Şöyle salkım saçak <laughs> çiçekli bir model. Bunların hepsinin yakın çekimleri Instagram hesabımızda, Sihirli Bohçamızda mevcut. Oradan bakabilirsiniz hepsine. Burada derli toplu bir biçimde hepsini bir arada görmek için ben bu videoyu çekiyorum. İki tarafında beşer çiçek kullandık bu çalışmamızın. Bir diğer çalışmamıza geçeyim. Bu havlumuzda havlunun orta bölümünü hem işledik. İşlediğimiz yerlerin uçlarına çiçekler yaptık. Bize ait olan bir model değil. Birçok arkadaşımızın sayfasında var olan bir model. Sadece biz e, kenarında bir farklılık yaptık. Bu dilimi kullandık. Bu dilimin de yanlarını e, yeşil giderek farklı bir hava oluşsun istedik. E, o da başka arkadaşlarımızın sayfalarında da gördüğünüz tarzda bir şey. Biz sadece bununla kombinlenmesi açısından kullandık. Bu şekilde bir çalışmamız.
Hem etamin işleme hem e, iğne oyasının bileşiminden oluşan yine farklı bir çalışmamızı göstereyim size. Havlusuna çok yakıştığını <laughs> düşündüğümüz ve özel olarak havlusu için dizayn ettiğimiz şöyle bir modelimiz. Havlusuyla çok uyumlu oldu. Zaten havlu e, deseniyle örnek birbirine yakışmazsa küskünlük olur <laughs> arada. O yüzden biz desenlerin uyumlu olmasını gerçekten çok önemsiyoruz. E, o zaman çok daha havalı ve güzel duruyor ve iş kendini gösteriyor. Siz de örnek seçerken havlunuzun içindeki desenine yakışır e, örnekleri seçmeye çalışın. Örneğin e, içindeki e, motif, havludaki motif yıldız desenliyse kenarına yuvarlak bir çiçek koymak konusunda ısrar etmeyin. Her havlunun e, örneği kendine biraz nevi münhasır olmak durumunda. Ancak o zaman e, farklı ve güzel duruyor. Onu söyleyelim. Şimdi yeni bir havlu daha çıkartayım. Bunları hemen şöyle kaldırayım tekrar. Şöyle bir çalışmamız var. Bu da el havlusu ve mutfak havlusu şeklinde takım olarak hazırladığımız modellerimizden. Kullanılan yeşilin tonu çok güzel. Çok yakıştı bu havluya. Şöyle bir motifimiz var ve dilimin arasına kullandık bunu. Bunda üç tane çiçek kullandık. Her havluda öyle çok çiçek kullandığınızda e, alıcılar açısından daha tabii maliyetli oluyor. Ama bunun mutfak havlusu da var. Takım olarak çalıştık. Şu şekilde. Gonca bu arada markası da havlunun. Şöyle ikili bir takım olur kendisi. Ee, hemen bir diğer işimize geçeyim. Şöyle bir sarı güzellik, sarı şeker <laughs> paylaşacağım sizlerle. Genelde mevlüt örtülerinde görmeye alışık olduğumuz üç boyutlu çiçek motifini biz havluda kullanmak istedik. Böyle sarı bir şeker çıktı ortaya. E, arkasında yapraklar kullandık. Şöyle üç tane yaprağı var arkasında. Şöyle bir boru ile birlikte. E, içinde böyle daha farklı kendini gösterecek tarzda tohumlarla birlikte. Hatta şöyle yapayım daha e, iyi görünsün. Şöyle tek kenarında dört tane motif var. Yine dediğim gibi çift taraflı ve mutfak havlusu da var bunun. Mutfak havlusunda da üç tane motif kullandık. Arasında da bu e, dilim modelini kullandığımız bir havlumuz. Takım havlu olarak çalışıldı bu. E, bir diğer modelimize daha geçelim. Yine bu çok sevilmişti. Tekel havlusu olarak yeniden e, yapıldı. Şu şekilde. Bu da bir müşterimizin isteği üzerine hazırlananlardan. Şöyle ki. Bunun tek kenarında on tane çiçek var. Yani toplam yirmi çiçekli bir havlu modelimiz. Hemen başka bir modele daha geçeyim. Şöyle e, koyu mavili, böyle lacivertli mavili şahane bir çalışma daha.
Mavinin içerisinde e, açık mavi, böyle buz mavisini e, kullandık işlemesinde. Bu şekilde bir örneği var. altı tane çiçek var tek kenarında. İki tarafı da tabii ki yapılı. Bu arada bu havlularımızın e, önemli bir kısmı aslında satıldı. Satışta değil şu an. Ama e, henüz satılmayanları var. E, bunların dışında benim size videoda gösterdiklerim e, dışında da havlu modellerimiz var. Şu an satışta olan. O yüzden Sihirli Bohçamız Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz bize diyeyim. E, güpürlü havlularımız tabii çok sevildiği için biz mütemadiyen güpürlü havlu yapıyoruz. E, bu şekilde bir e, gelincik çalışmasının krem e, renkle böyle zarifçe bir çalışması bu. Şöyle kenar e, çalışması var dilimde. Bu da yine çok güzel e, oldu. Bu modelimizi bir arkadaşımızın sayfasına biz e, bu örnekten fular görmüştük. Fuların ucundaydı. Sonra kuzen dedi ki biz bunu havluya e, uyarlayalım ve e, havlu konseptine dönüştü. Bu şu an gösterdiklerim mesela henüz sayfada paylaşmamış olduklarımdan. E, biz o fular konseptini şöyle böyle otantik de bir duruş olsun diye e, havluya tasarladık. E, üç farklı renk tonunu kullanarak tabii yaptık. Hatta kremi de sayarsak dört olmuş oluyor. E, tabii bu havluda renkleri kombinlemek e, o zaten marifet isteyen <laughs> mevzu. Bence çok hoş, çok şık e, ve otantik oldu. E, başka bir işimizi daha göstereyim. Yine bu ayki efsane işlerimizden ve tasarım işlerimizden biri. Şimdi kelebekli, şunları hemen bir kenara alayım öncelikle. Şimdi kelebekli havluları biz çok seviyoruz. Ee, benim ruhumda böyle hep kelebekler <laughs> açtığı ve uçuştuğu için ben kelebek konseptini çok sevenlerdenim. Ee, o yüzden havluları satın alırken hep kelebek konseptli havlular satın almaya özen gösteriyorum. Kenarlarındaki örneklerde de tabii bu kelebekleri fazlaca kullanıyoruz. Şimdi e, havlumuzda kelebek ve çift kat bir çiçek olduğu için e, sevgili Melek iğnemiz hem kelebeği kullandı hem yanlarda çift kat çiçeği kullandı. Bir de şu küçük çiçekleri de e, havlunun şu diliminde gösterelim diye şöyle minik e, Keloğlan modeli dediğimiz çiçekler yaptı. Şu şekilde yakından göstermiş olayım size. Havlunun ortalarında gri sim olduğu için e, kelebeğin e, ne derler bunlara? <laughs> Radarlarını diyeyim. E, onları da böyle gri renkle çalıştı. Yanlarda çift kat çiçek ayrıntısını kullandı. E, değişik bir şey yaptı. Uçlarını dilimle değil de çiçekle başladı. Çiçek, dilim, çiçek şeklinde gitti. Uçlarında da böyle tek kat çiçek kullandı. Arka bölümünü de hemen göstereyim size.
Arka tarafında da beş tane yine motif kullandık. Biz böyle motif kullanmakta hiç e, aza kaçanlardan değiliz. E, yine bu şahane işlerimizden biri oldu. Henüz e, bugün itibariyle en azından ben videoyu çekerken sayfada yerini almamış olan işlerimizden biriydi bu. Yine bizim e, geçmiş aylarda yaptığımız bize ait tasarımlarımızdan biri. Bunu daha öncesinde sarı renkte yapmıştık sayfamızda. Hatta uzunca bir süre profil fotoğrafı olarak da kullanmıştım ben e, o görselimizi. E, şimdi de yine e, el havlusunda yaptık. E, diğer sarımız el havlusu ve mutfak havlusu şeklinde takım havlumuzdu. E, bu sefer e, sadece el havlusu şeklinde kombinledik. Şöyle bir model yakından da göstereyim size. Sihirli Bohçamız Instagram hesabımızda bütün bu görsellerin yakın çekimleri e, mevcut olacak. Bu şekilde bir çalışma. Dört tane büyük dilim üzerine kurulu. E, uçlarında çiçekleri, alt tarafında yaprakları var. Yine tabii ki çift taraflı bir çalışma. E, bu havlu desenine de çok yakıştığını düşündüm ben. Bir tane havlu kenarı çalışması yaptık bu ay. E, havlusuz bu. E, ben belki havlu satın alırım buna ya da işte tek havlu kenarı olarak model isteyenler de oluyor. Onlar için de satışta olabilir. Daha henüz tam olarak karar vermedim. Bu şekilde bir de havlu kenarımız var. E, bir çalışma daha göstereceğim hemen size. Bu şekilde yine bir güpürlü havlu modelimizi çalıştık. Çok zarif oldu. Çok güzel oldu. üç kat pembe ton kullanıldı. Pardon, üç kat pembe çiçek kullanıldı. Pudra pembe tonuyla. Ortasına havluyla uyumlu olsun diye inciler dikildi. Yanlarında da yine iki kat çiçek kullanıldı. Arka tarafında da yine aza kaçmadık. Arka tarafında da yine ikişer çiçek kullandık ve beş tane dilim yaptık arka tarafına da. Ee, hani arka tarafında tek çiçek de olabilirdi ama damat bohçası ya da gelin bohçası, hani pembe olduğu için daha çok gelin bohçası için muhtemelen tercih edilecek. Daha böyle ağır ve şık olsun istedik. Zaten e, alıcısını da buldu aslında hemen. Satışta değil, onu da söyleyeyim. E, ama yeniden tabii ki farklı e, tonlarıyla bu modelimizi yeniden çalışırız muhtemelen. Şimdi bütün havluları sanırım e, göstermiş oldum. Onun dışında aslında mevlüt örtülerimiz de var. E, ama mevlüt örtülerimiz daha öncesinde de çokça yaptığımız e, gelincik ve gül motiflerinden olan mevlüt örtüleriydi. Diğer şu an bitmek üzere olan bazı işlerimiz var. Onlar henüz tamamlanmadığı için bu videoda <laughs> yoklar. E, bugün itibariyle de ben aslında çok yoğunum. Bir an önce videoları çekip e, dışarı çıkmam <laughs> gerekiyor. Kargoları göndermem gerekiyor. E, o yüzden böyle biraz alelacele bir video olmuş oldu. Ama en azından böyle derli toplu bir biçimde bu ayki emeklerimiz bir görülsün istedim.
Sayfamızda paylaşmadan önce. Bu arada Instagram hesabımızı tekrar hatırlatayım. Sihirli Bohçamız Instagram hesabımız. Bizi kanalımızdan yani sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Ee, herhangi e, sorularınız için, işte fiyat sorularınız için özellikle Instagram üzerinden bize ulaşmanız gerekiyor. Ee, bundan sonra da her ay bu şekilde yeni yaptığımız işlerin videolarını mütemadiyen çekeceğim. Daha öncesinde de çekmiştim. Bundan sonra da bu bir ritüele dönüşecek ve her ay e, videoları çekmeyi düşünüyorum sizin için. Bir sonraki ayın şahane işlerinde görüşmek üzere diyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Ayrıca bizi Instagram hesaplarımızdan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.